Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz değerli izleyicilerim? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayımlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncusu her zaman izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmıştır arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerim için topladık. Umarım beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim.